Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir model Skoda Superb aracımı bugün Subigarage Özkan abiden teslim aldım. Şimdi memlekete doğru gidiyorum. E, bu araca e, full ses yalıtımı, ayrıyetten e, Hi-Fi müzik sistemi yapıldı. Tabii önce ses yalıtımı için gönderdim. Sonra e, bu şekilde ses e, sistemi yapılmasına karar verdik Özkan abiyle beraber. E, daha önceki araçtaki şikayetim e, hangi süratte olursa olsun yavaş ve hızlı fark etmez, aracın içine lastik yuvarlanma sesi geliyordu ve arka kabinin arka tarafında, yani arka koltuklarda çok hissedilir seviyedeydi. E, uzun yol gittiğimde başımı ağrıtıyordu açıkçası. E, şu anda yaklaşık beş saattir gidiyorum. Hatta sürekli yüksek ses müzik de dinledim. Bazen müziği de kapattım. E, sürat şu an yüz elli yüz altmış ortalamalarda gidiyorum. Daha da hızlı gideyim. E, aracın sesi yani gece ile gündüz gibi farklı. Yani önceden bu süratlerde gittiğim zaman e, çok sesli konuşmam gerekiyordu. Yanımdakiyle bağırarak konuşmam gerekiyordu. Yani ses vardı. Bariz ses vardı. Ama şu anda e, üst sınıf bir araç gibi, hatta belki iki üst sınıf bir araç gibi araba sessiz. Yani e, yalıtım da ses sistemi de e, verilen parayı bana göre hak ediyor. E, ses sistemi de şöyle anlatayım. Daha önce bu araçta Canton diye fa-, e, fabrika çıkışlı bir ses sistemi vardı. E, ben aracı ilk gönderdiğimde bana yettiğini düşünüyordum ama e, dediğim gibi aracı uzun süre kullanacağım için yapmaya karar verdik. E, aracı e, denedim. Gerçekten e, çok farklı. Bilmiyorum, hani şimdi müziği sizin için açacağım. Dinleyin. Öyle karar verin. E, hoşça kalın.
Bana ne yazdan bahardan, Bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu.